Merhaba arkadaşlar, Müzik Yapalım kanalından ben Uğur, evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, hatta bu gece Bilal Sonses'le Yıldız Tilbe'nin Hasbelkader adlı şarkısı çıktı. Onu beraber taze taze incelemek istedim. Ee, şarkımız La minör tonunda. La minör akorumuz var arkadaşlar. La diyez majör akorumuz var. Bir tane sol minör akorumuz var. Yine tekrardan karar sesimiz La minöre dönüyor. Şimdi sözlere bir bakalım. Her şeyi bana bırak ya da oluruna su akar yolunu bulurmuş. Yok senden gayrısı da gel ara sıra seven kalbim bak çoktan yorulmuş. Şimdi arpejimize bakalım. Şarkı ilkten e, slow bir şekilde giriyor. Hemen arpejimize başlayalım. P, I, M, A, M, I, P, I, M, A, M, I. Her şeyi bana bırak. Tamam mı? Her şeyi bana bırak ya da oluruna su akar yolunu bulurmuş. Bu la minörle bitiriyor arkadaşlar. Yok senden gayrısı da gel ara sıra seven kalbim derken sol minöre geçiyor. Ara sıradan sonra. Tamam mı? Şimdi devam edelim. Her şeyi bana bırak ya da oluruna su akar yolunu bulurmuş. Yok senden gayrısı da gel ara sıra. Ara sıra hemen derken sol minöre geçiyoruz. Ondan sonra seven kalbim çoktan yorulmuş deyip bitiriyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? La minör, La diyez majör, sol minör, tekrar La diyez majör dedik. Ondan sonra gene ikinci kıtanın başına La minörle giriyoruz. Bakalım ikinci kıtamızda ne diyor? Hemen sözleri yeni yeni yazdığım için ee, biraz bekleteceğim sizi. Sonra ne diyor? Kaşının karası ah, bana sınav, yolumuz elbet son bulurmuş. Koklasam doyasıya, bak sonrasına, tüm hayaller yar sana kurulmuş. Bu şekilde arkadaşlar. Basit zaten şarkı. Ee, güzel de bir şarkı olmuş. Ee, şimdi nakarata bir bakalım. Ondan sonra tekrar toplarız. Şimdi nakaratta Ee, sizin zorlanacağınızı düşünüyorum. Hareketli bir parça. Hani şöyle yapmamız gerekiyor aslında.
Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem, gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim, bir gün karşılaşırız hasbelkader diyor arkadaşlar nakaratta. Şimdi şöyle ritmimiz var. A, Y, Y, A, Y, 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 A, Y, Y, A, Y şeklinde arkadaşlar ritmimizi yazıyoruz. Bakın A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A. Sonra buradan arkadaşlar baskılıyoruz. Mesela la minörü bir kapatma yapıyorum. Bu elimle yapıyorum kapatmayı. A, Y, Y, A, Y, A, Y, A, Y, A, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y. Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem, gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim, bir gün karşılaşırız hasbelkader şeklinde ritmimizi yorumlayabiliriz. Bu ritme çalışmanız gerekiyor. A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y. Ondan sonra buradan kapatmalar yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. A, Y, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y. Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem, gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem şeklinde arkadaşlar. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim, bir gün karşılaşırız hasbelkader şeklinde e, ritmimizi de tamamlıyoruz. Şöyle de bir solo atıyorlar. Şeklinde de bir solosu var. Böyle bunu yavaşlatarak bakabilirsiniz.
Şeklinde de bir solosu var. La üzerinden yürüyoruz arkadaşlar. Tabi bunu La üzerinden anlatmış. İsterseniz mi'ye de çekebilirsiniz. Ne olur la minörde? La minör yerine ne basacağız? Mi minör, fa majör, o da re minör olur arkadaşlar. Bu şekilde e, transpozunu da yapabilirsiniz. Biraz pes kalır tabi bu. Şöyle bir genel olarak tapladığımız zaman arkadaşlar arpejimiz nedir? P ilk başta. Her şeyi bana bırak ya da oluruna, su akar yolunu bulurmuş, yok senden gayrısı da, gel ara sıra, seven kalbim bak çoktan yorulmuş. Ondan sonra ikinci kıtasına geçiyor. Kaşının karası ah, bana sınav, yolumuz elbet son bulurmuş, koklasam doyasıya, bak sonrasına, tüm hayaller yar sana kurulmuş, yazmaz kader elimde yazmaz kalem. Ondan sonra nakarata geçiyor. Yazmaz kalem ama yazmaz kalem, gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim, bir gün karşılaşırız hasbelkader. Bu ritimle, bu arpejlerle yaparsanız şarkımız olacaktır arkadaşlar. E, detaylandıracağım bir şey var mı? Bir kontrol ediyorum şu an. Yani başka ne ritim, yani biraz daha slow'a çekebilirsiniz. Yani bunu da nakaratı da yazmaz kalem elimde yazmaz kalem. Yani böyle nakaratı da tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani başka nasıl bir ritim atabiliriz? Yazmaz kalem elimde A Y A Y A vur çek Y A Y A vur Y Y A Y. Böyle de yapabilirsiniz. Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem, gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Yani slow şekline de dönüştürebilirsiniz. Bu ritmimiz nasıl? A vur Y Y A Y A vur Y Y vur Y A vur Y Y vur Y. Bu şekilde de ritmimizi tamamlayabilirsiniz. Sesimin kusuruna bakmayın. Sesim o kadar iyi değil. Ama elimden geldiğince size anlatmaya çalıştığıma inanıyorum. Ee, videoma yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.